Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlü bir tatlı yapmak istiyorum. Magnolia, çilekli magnolia. Bunun için gerekli olan malzememiz 1 litre süt, 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 1 kase bebe bisküvisi, siz farklı bir bisküvi de kullanabilirsiniz. Yarım kilo çilek, vanilya ve krema. 1 paket 200 mililitre krema. Evet arkadaşlar, ilk olarak kremamızı yapalım. Bunun için şekeri ve unu tenceremize katalım. Bir posta ikisini beraber karıştıralım. Sonra da 1 litre sütümüzü ilave edelim. Evet. Şimdi bu şekilde güzelce karıştırıp ocağa alalım. Magnolia'mızı ocağa aldık. Ocağın, aygazın en küçük ocağını yaktım. Ve kaynama noktasına gelene kadar sürekli karıştıralım ki topaklanmasın. Evet, magnolia'mız kaynama noktasına geldi. Şimdi ocağın altını kapatıp bunu bir 5 dakika kıyıda bekleteceğiz. Evet, bisküvilerimizi bir buzdolabı poşetine alalım. Rondodan da geçirebilirsiniz. Bu şekilde kırabilirsiniz de. Bisküvilerimiz hazır. Şimdi çileklerimizi de ortadan ikiye bölelim. Bisküvilerimizi ezdik, çileklerimizi dilimledik. Şimdi gelelim kremamıza tekrar. Vanilyamızı katalım.
Bir posta karıştıralım. Ve bir paket kremanın tamamını salalım. Ve hızlı bir şekilde karıştıralım. Bazı tariflerde krem şanti konuyor ama siz kremayla deneyin arkadaşlar. Gerçekten lezzet muhteşem oluyor kremayla. Evet, şöyle akışkanlığını bu çırpıcıyla tam gösteremiyorum ama şimdi kuplara koyarken göreceksiniz. Şimdi magnolyamızı kuplara dökme zamanı. Arkadaşlar ben bu kupları kullanıyorum. Dörtlü kutularda iki kutu aldım. Madame Coco'dan aldım. İndirimden almıştım. Çok da memnunum. İlk olarak yine bir kepçe magnolyamızı koyalım. Bir kaşık bisküvimizi koyalım. Ve şöyle alayım daha iyi görmeniz için. Çileklerin iç kısımları dışa gelecek şekilde kupların kıyılarına yerleştirelim. Ve yine üzerini kaplayacak kadar kremamızdan koyalım. Evet, en son yine çilekle süsleyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 litre sütten 8 adet kup çıktı. 6 tanesi çilekli oldu. 2 tanesine çilek yetmedi. Mevsimi olmadığı için biraz iri çilekler. Ben de onları muzla tamamladım. Şimdi son dokunuşlarını yeşil fıstıkla yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi magnolyamız 1-2 saat sonra soğuduktan sonra yemeğe hazır. Evet, buraya kadar beni izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.